Netflix dediğimizde aklımıza ne geliyor? Diziler, filmler, belki de belgeseller, değil mi? Peki ya size Netflix'in bir sonraki büyük olayının bunların hiçbiri olmadığını söylesem? Gelin, şirketin oyun dünyasına yaptığı bu inanılmaz derecede stratejik ve şaşırtıcı hamleye birlikte bakalım. İşte bu soru çok önemli çünkü bu Netflix'in sadece hadi bir de oyun ekleyelim demediğini gösteriyor. Hayır hayır, bu bizim eğlenceyle olan ilişkimizi temelden sarsma girişimi. Artık sadece izleyici olmamızı değil, bizzat oyuncu olmamızı istiyorlar. Ve her şey on dokuz Aralık iki bin yirmi beşte o büyük haberle başladı. Netflix, oyun avatarları üreten Ready Player Me isimli şirketi satın aldığını duyurdu. Bu basit bir şirket alımı değil. Bu Netflix'in geleceğine oynadığı en cesur kağıtlardan biri. Peki bu hamlenin tam merkezindeki şirket ne iş yapıyor? Netflix'in bu büyük bahsinin tam ortasında duran şirket Ready Player Me. Peki kimdir bu şirket ve onu bu kadar değerli kılan şey neydi? Ready Player Me'nin yaptığı şey aslında kulağa basit geliyor ama etkisi devrimsel. Düşünün, her yeni oyuna başladığınızda sıfırdan bir karakter yaratma derdiniz bitiyor. Onun yerine size dijital dünyada geçerli tek bir kimlik, tek bir pasaport sunuyor. Yüzlerce farklı oyuna, sanal dünyaya aynı avatarla, yani aynı siz de girip çıkabiliyorsunuz. Bu, dijital kimliğinizin özgürlüğü demek. İşte bu rakam şirketin potansiyelini gözler önüne seriyor. Ready Player Me, Netflix onu almadan önce piyasadan tam yetmiş iki milyon dolar yatırım toplamayı başarmıştı. Bu da onun öyle küçük, sıradan bir girişim olmadığını, ne kadar ciddi ve güvenilir bir proje olduğunu kanıtlıyor aslında. Ve bu parayı yatıranlar da öyle rastgele isimler değil, listeye bir bakın, sektörün devleri var. Andreessen Horowitz gibi teknoloji yatırımcılarından tutun da Roblox'un, Twitch'in ve hatta hepimizin bildiği Candy Crush'ın yaratıcısı King Games'in kurucularına kadar. Yani bu işi bilen herkes bu vizyona inanmış. Netflix burada sadece teknolojiyi satın almıyor, aynı zamanda o teknolojinin arkasındaki beyin takımını da bünyesine katıyor. Özellikle şirketin teknoloji liderinin, yani C T O'sunun da Netflix'e geçmesi bu işi ne kadar ciddiye aldıklarının en net göstergesi. İyi de Netflix neden tam da şimdi böyle bir hamle yaptı? İşte bu sorunun cevabı şirketin oyun stratejisinde yaptığı o keskin U dönüşünü anlamaktan geçiyor. Netflix'in eski ve yeni oyun stratejisi arasında inanın dağlar kadar fark var. Başlangıçta neydi? Mobil oyunlar, Netflix uygulamasında ayrı bir sekme. Kullanıcıların çok küçük bir kısmı deniyordu çünkü bu tamamen ayrı bir deneyimdi. Ama şimdi Epic Games'ten, yani Fortnite gibi bir sosyal oyun devrimini yaratan şirketten birini transfer ettiler. Hedefleri ne? Artık oyunu ayrı bir kategori olarak değil, doğrudan televizyon izleme deneyiminin içine gömülü interaktif bir katman haline getirmek. Buradaki kilit nokta şu. Netflix, geçmişteki denemelerini bir başarısızlık olarak görmüyor. Tam tersi. O dört yılı bugünkü büyük dönüşüme zemin hazırlayan bir öğrenme süreci olarak görüyorlar. O dönemde topladıkları veriler ve edindikleri tecrübeler onları bugünkü stratejilerine getiren yol haritası oldu.
Şimdi gelin olaya biraz daha geniş bir açıdan bakalım. Bu satın alma Netflix'in geleceği için aslında ne anlama geliyor? Büyük resim ne?
Netflix'in büyük vizyonu aslında bizim koltuktaki duruşumuzu değiştirmek üzerine kurulu. Düşünün, yıllardır bizi arkamıza yaslanıp izlemeye, yani pasif tüketime alıştırdılar. Şimdi ise kumandayı elimize alıp öne eğilerek katıldığımız aktif bir deneyime geçmemizi istiyorlar.
Peki bu yeni interaktif dünya pratikte nasıl görünecek? Aslında üç basit adımda özetleyebiliriz. bir. Ready Player Me teknolojisiyle kendi dijital kimliğinizi yani avatarınızı yaratacaksınız. iki. Bu avatarla FIFA gibi farklı Netflix oyunları arasında özgürce gezineceksiniz. Ve işte en can alıcı nokta üç. Bu avatarı Star Search gibi canlı şovlarda oy kullanmak, yani doğrudan yayına müdahale etmek için kullanacaksınız. Bu sadece bir butona basmak değil, sizin dijital varlığınızın şovun bir parçası olması demek. Kısacası avatarınız her şeyin kilidini açan anahtarınız olacak.
Ready Player Me C E O'sunun bu sözleri iki şirketin vizyonunun nasıl mükemmel bir şekilde örtüştüğünü gösteriyor. Birinin hayali, diğerinin küresel platformuyla birleştiğinde ortaya ne kadar büyük bir potansiyel çıkıyor görüyorsunuz.
Ve böylece analizimizin sonuna yaklaşıyoruz. Peki tüm bunlar sizin için, benim için, elimizdeki o kumandanın geleceği için ne anlama geliyor?
Özetle olay sadece yeni özellikler eklemek falan değil. Netflix, markasıyla olan ilişkimizi, izleme alışkanlıklarımızı ve eğlence anlayışımızı kökünden dönüştürmek üzerine milyarlarca dolarlık dev bir bahis oynuyor.
Ve akıllardaki asıl soru şu: yıllardır bizi koltuğun en rahat köşesine yerleştirip dizi izleten Netflix, şimdi bizi o koltuğun ucuna getirip heyecanla oynayan birer oyuncuya dönüştürebilir mi? Bu kumarın sonucu ne olur bilinmez ama bir şey kesin, eğlence anlayışımız belki de sonsuza dek değişmek üzere.